Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. 11 Aralık Cumartesi günü haftayı Baymak Duotec Compact modeliyle kapatıyoruz. Arkadaşlar bugün de böyle son montajımız şöyle cumartesi günü Baymak Duotec Compact modeliyle kapatıyoruz. Pazartesi günde inşallah Baymak Duotec Compact dikey baca ile görüşmek üzere diyoruz. Kombimizin montaj bağlantılarını bitirdik. Şöyle eski kombimiz vardı, çıkararak burayı yapan tesisatçı daha önce kendisine videoyu belki izler, teşekkür ederiz. Müşterimizi uyarmış. Yer altından parkeler yapılmadan önce evi komple tesisat yaparken demiş ileride belki yoğuşma kombi takılır diye yoğuşma gider borusunu aşağıdan lavabo giderini oraya bırakmış. Arkadaşlar ne kadar iyi bir insan. Böyle insanlar böyle şeyle karşılaşınca gerçekten mutlu oluyoruz. Demiş ileride her ihtimale karşı yoğuşmalı kombi takılırsa bu bozulursa diye eskiden bina yaparken yoğuşma giderlerini bırakmış. O yüzden biz böyle çirkin bir görüntü olmadan kapının eşiğinden falan yoğuşma giderinde şöyle lavabo giderini oraya tam çatalatarak plastik PPRC boruyla zaten oraya kadar gelmiş, oradan bağladık. Güzel bir montaj oldu. Alt bağlantılarımızı komple değiştirdik. Havalımızı koyduk. İşte gaz fleximiz, sigortamız 2 amper. 1 metre ilave bacamız gitti. Burası Keçiören. Arkadaşlar belediyenin yakınları. 1 metre ilave bacamızla %2, %10 arası eğimimizi vererek kombimizin montajını bitirdik. Ocağımızın vanası ve hortumu vardı zaten. Daha önce onu da yapmışlar. Sanırım yine o usta yapmıştır. Yani yoğuşma gideri çektiğine göre vanayı hortumu da koymuş. Sağ olsun, eline sağlık. Fazla bir işimiz sürmedi. Bir saatte hemen taktık, çalıştırdık. Gaz kaçağımız yok. Şu an kombimiz çalışıyor. Bu kombiyi merak eden arkadaşlar zaten YouTube'un genel kombi yazdığımı Baymak Duotec çıkıyor. Gerçekten sağlam, güzel, içi pirinç sağlam, tavsiye edilen bir cihazlar arasında gönül rahatlığıyla alıp kullanabilirsiniz. Şu an sessiz sedasız çalışıyor. Kalorifer işaretinin yanıp sönmesi arıza değildir. Devrede olduğunu gösteriyor arkadaşlar. Küçük mum işareti yandığını gösteriyor. Şu an 35 derecede kombimiz çalışıyor. Ankara'da size de kombi lazım olduğunda kombi işinizde tesisat, proje, doğalgaz kaçağı, rapor yazımlarında kesinlikle bizden teklif ve fiyat almadan karar vermeyin. Telefon numaram videolarımın altında vardır. WhatsApp'tan resim video göndererek teklif ve fiyat alabilirsiniz. Müşterimiz daha önce buraya alüminyum havlupan taktırmıştır kendisi. Ankara'da kombi işi bizim işimiz diyoruz. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hayırlı hafta sonları arkadaşlar. Lütfen YouTube kanalıma abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmuyoruz. Herkese iyi günler diliyorum. Sağlıcakla kalın.